Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanlışlıkla çekmemiş. Evet arkadaşlar. Rüdiger, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Bakın. Çok kolay atıyorum. Gördüğünüz gibi. Çok kolay. Çok rahat, çok profesyonel. Phil Foden atmış. Attı. Tamam, tamam. Son Heung-min. Messi. Şimdi Stoichkov, Stoichkov, Stoichkov. Dur dalga geçeceğim. Çok kolay. Çok kolay bu benim için. Ben bunu dört yıldır mı dört yıldır mı beş yıldır mı ne, ne oynuyorum? Ve artık profesyonel oldum. Ne oldu? Bu çok hata yapıyor ama. Ya da kötü oynuyor, bilmiyorum. Donnarumma, dondurma. Allah. Dur böyle. Foden. Ah! Nasıl ya? Yine direkt, yine direkt, yine direkt. Ya gol olsa müthiş oluyordu ya. At, adama çarptırıp havadan atmak. Güzel olacaktı. Aa, vuramadım. Vuramadım. Kylian Mbappe, Alexander Arnold'a baskı yaptı. Messi. Joshua Kimmich. Manuel Akanji. Şimdi Takefusa Kubo. Takefusa Kubo. Ya vuramıyorum abi ya. Neden bu kadar kucuklata vurmuyor?
Vuramıyorum. Dur. Bunu yaz. Gol. dört sıfır. dört sıfır. Tamam tamam. <coughs> Evet arkadaşlar. Biraz hastayım. O yüzden güzel anlatamadıysam özür dilerim. Sizi beğendikçe ben iyileşiyorum. Siz beğendikçe iyileşiyorum. Ya da abone oldukça iyileşiyorum. Siz yeter ki beğenin. Siz iyileştiriyorsunuz beni. Doktora, doktora falan gerek yok. Doktora gerek yok. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Ver. Ne olur. Emir Rahmani ile gideceğim gol atacağım. Ya bu adamı defans ya. Sadece ilk gol, iki gol attım. Sadece ilk gol attım bununla. Defans olduğu için de pek top gelmiyor. Aa, Ronaldo, Ronaldo kendi gider mi? Pas veremedik. Oo, Ronaldo ile Messi aynı takımda. Hadi. Alexander Arnold. Joao Mario Jimenez. Joao Mario Jimenez. Hadi. Oo, çok değişik bir şey. Ronaldo Messi ile aynı takımda. Messi Mbappe ile aynı takımda. Ve Messi. Messi. Bas. Ha, dur. Beynim yandı. Messi. Messi, Messi, Messi. Bu adam neyin nesi? Ondan bahsediyorduk tam. Ve ondan bahsedi bahsettiğimizi duyup gol attı kral. Arkadaşlar bu arada ben Ronaldo'cuyum. Messi kardeşlerime de buradan selam. Selam gönderiyorum.
Of. Ya oğlum neden dudak uçuklata vurmuyorsunuz siz? Aa, o, orta açıyorum saçma. Mikel Oyarzabal.
Attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Allah. Kanji. Ha, bir gidip gol atmaya çalışayım. Bak gidiyor. Ondan sonrası gelmiyor adam defans olduğu için. Sonrası gelmiyor ya. Gelmiyor. Arkadaşlar böyle ben değişiklik yapacağım. Emir Rahmani yerine. Bilin bakalım kim? Oğlum be, benim adam nerede? Benim adam yok. Kimi alayım ki ya? Kimi alayım ki? Alacak biri yok. Neyse, o oynatacağım artık. Van Dijk'ın var da sözleşmesi bitti herhalde. Ronaldo! Cristiano! Cristiano! Cristiano Ronaldo! Oğlum ya bu neden bu kadar kötü? Amatörde falan da oynamıyor. Ha kap. At. Ronaldo! Yeter! Dur bir şey yapacağım. Ya kayacağım ama artık he. Kay. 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 Ya oğlum doğru düzgün kay işte ya. Eşşoğlu eşek. Ronaldo! Ronaldo! yedi sıfır. yedi sıfır. yedi sıfır. yedi sıfır.
The goal scorer for Galatasaray after eighty-five minutes is Number seven, Cristiano
İşte bu. Aa, oğlum öyle mi pas?
Substitution on the field. Number
Ya şu Rahmani'yi çıkartacağım da sokacak adam yok.
Heung-min.
Kim sokayım o, o bile bilmiyor.
Mikel Oyarzabal. Coming on the field, number nineteen, number twenty-one, number thirteen.
Stoichkov! İşte bu kadar. Maç bitmiştir. Oğlum dördüncü golünü atmış. Bu arada bayağı iyi gol oldu. Bayağı iyi. Kayre. Ah be. Olsun olsun. Net olsaymış zaten. Neyse maç bitti. Ronaldo ile hat-trick yapacaktım ama olsun. Ve bitiyor. Galatasaray sekiz, Bayern Münih sıfır. Rakibimiz yani sıfır.
Please turn your attention to the screen for information provided by the
Evet arkadaşlar, bu benim müziğim. Arkadaşlar bir var. Bismillah. Şimdi ne yapalım? Buradan yapmayalım bence. Başka bir şey yapalım şimdi. Ne yapalım? Değişiklik olsun bence. Şunu yapalım. Antrenman yapalım. Bir kere değişiklik olsun. Hücum egzersizi. Bir gol atacağız, bırakacağız. Video bitecek daha doğrusu. Oh be. Böyle de bir anda bir sessizlik geldi. Uf ya. Bellingham. Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Tamam hadi bir gol daha atayım. Rodrigo. Ben burada bir kere gol atmıştım. Hem de tam doksana.
Üf ya. Ay. Vinicius Junior. Bu son gol bitiyor. Ondan sonra bu gol. Oh be! Yemin ederim çok az kalmıştı ya. Dur. Rüdiger! Çok kötü vurdu. Çok ya. Çok kötü vuruyoruz. Şu an beni atar. Neden? Ay. Dur dur ya. Rodrigo. Bu da son golüm artık. Çok az kalmıştı. Mendy. Ah! Ah! Nasıl? Ya Bellingham, yemin ederim bir alemsin ya. Ya Bellingham! Ne oluyor ya? Ya. Şu adam kadar olamadım. Evet arkadaşlar, videom bitti. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Bir açılım da yapalım mı? Açılım yapalım bir tane. Biz. Şuradan bayağı bir param var. Aslında para biriktirsem. Para biriktirsem iyi olabilir. Neyse arkadaşlar. Biz şu ben ücretsizleri alalım. Oo, kim? Muhammed Kudus. Oo, iyi. Kudus. Bu ne? Ha tamam. Hadi bir Snyder. Hadi Snyder. Hadi Snyder. Ç- Çıkmadı galiba. Ya yetmiş birlik iki yıldızlı adam çıkarttık ya.
<laughs> Seçmeli sözleşme. Ben olsa slide'ları alacağım direkt. Burada Casillas'ı istiyorum ya. Casillas. Hadi bir Casillas. Aha. Kim? Kim? Kim geliyor? Ama içi be, iç taraf beyaz. Right, ne? Ryan, Bryce, Bryce, Bryce Mendes. Evet arkadaşlar, başka almadığımız kaldı mı? Kalmadı. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşça, hoşça kalın.